Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bu dersimizde İnkılap'ı işleyeceğiz. Nasıl işleyeceğiz hemen onu açıklayayım. İnkılap'ı 3 bölüm olarak ayırdım. YGS ve LYS sorularında banko çıkacak sorular olarak derledim. Mükemmel konular var, mükemmel bilgiler var. İnşallah dinlersiniz, inşallah işinize yarar. İsterseniz birinci bölümden artık başlayalım. Gümrü Barış Antlaşması 3 Aralık 1920'de imzalandı. Önemlerine bakalım. Doğu cephesinde Ermenilerle imzalanmıştır. Kazandık. TBMM'yi tanıyan ilk devlettir. TBMM'nin yaptığı ilk anlaşmadır. Anlaşmada Osmanlı yerine Türkiye Devleti adı geçmiştir ve Sevri ilk devreden ulustur, Misak-ı Milli'yi tanımıştır. Gümrü Barış Antlaşması'nın kısaca özellikleri bunlardır. Moskova Antlaşması 16 Mart 1921'de imzalandı arkadaşlar. O da Sovyet Rusya ile imzalandı. TBMM'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıdı. Rusya TBMM'yi tanıyan ilk Avrupa devleti arkadaşlar. Ermeniler TBMM'yi tanıyan ilk devletti. Rusya TBMM'yi tanıyan ilk Avrupa devleti. Bunu unutmayın. Batum Rusya'ya bırakıldı. Böylece doğu sınırımız da büyük ölçüde çizilmiş oldu. Batum, Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz. Batum, Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girme sebeplerini kısaca açıklarsak, Balkan ve Trablusgarp Savaşları'nda kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi. Alman hayranlığı ve Almanya'nın savaşı kesin kazanacağına inanılması. Goben ve Brislav yani Yavuz ve Midilli zırhlı gemilerinin Rus limanlarını topa tutması. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanca tavır takınmaları. İngiltere, Fransa, Rusya sömürgelerinde yaşayan Müslüman ülkeleri bağımsızlığına kavuşturma isteği. Birinci Dünya Savaşı'na girme sebepleri bunlar arkadaşlar. Bir de Birinci İnönü sonrası olan gelişmelere bakalım. Birinci İnönü sonrası olan gelişmeler arkadaşlar milat olarak, yani baş harflerini ezberleyebilirsiniz. Şimdi söylediğimde birazcık olsun kafanıza yatacaktır. Bakalım birinci maddemiz. Moskova Antlaşması imzalandı. 2. İstiklal Marşı kabul edildi. 3. Londra Konferansı düzenlendi. 4. Afganistan ile dostluk anlaşması imzalandı. 5. Teşkilat-ı Esasiye, anayasa kabul edildi. Yani arkadaşlar milat gördüğünüz gibi harflerin başı. Damat Ferit'in istifa ettiği olay arkadaşlar. Bu bütün sitelerde bayağı bir yazmışlar ama bu kadar gerekmiyor. Yani kısa bir özetle açıklayacağım ben size bunu. Mustafa Kemal Damat Ferit Paşa'dan padişah ile görüştürülmesini, aksi takdirde İstanbul ile Anadolu'nun ilişkinin kesileceğini bildirdi arkadaşlar. Verilen sürenin sonunda haberleşme sağlanamadı. Mustafa Kemal Temsil Heyeti Başkanı sıfatıyla bütün illerin İstanbul ile haberleşmeyi kesmelerini istedi. 12 Eylül 1919'da. Bu gelişmeler üzerine 30 Eylül 1919'da Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etti. Kısaca budur arkadaşlar, bunun da önemi.
Kurtuluş Savaşı'nda kazandığımız, yenilgi aldığımız savaşlar. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda sadece Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenildik ve Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verildi. Hep de Yunanlılarla yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birinci İnönü Savaşı Yunanlılarla 6-10 Ocak 1921 kazandık. İkinci İnönü Savaşı Yunanlılarla kazandık. Kütahya Eskişehir Savaşı Yunanlılarla kaybettik. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verildi. Temmuz 1921. Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 13 Eylül 1921 Yunanlılarla kazandık. Yunanlılar savunmaya, Türk ordusu taarruza geçti Sakarya Meydan Muharebesi ile. Büyük Taarruz'da ise 26 Ağustos 18 Eylül 1922 tarihinde gerçekleşti. Yunanlılarla gene kazandık. Tüm Anadolu temizlendi 18 Eylül'de. Kısaca derlemek gerekirse Londra Konferansı, Gümrü Antlaşması ve Moskova Antlaşması'ndan sonra hangi devletler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıdı? Londra Konferansı'nda TBMM'nin varlığı İtilaf Devletleri tarafından ilk defa hukuken tanındı. İlk defa hukuken Londra Konferansı'nda tanınıyor arkadaşlar. İtilaf Devletleri İngiltere, Fransa, İtalya, ABD, Romanya, Yunanistan ve Japonya'dır. Misak-ı Milli tüm dünyaya duyuruldu. Gümrü Antlaşması'nda Ermeniler TBMM'yi tanıyan ilk devlet. Moskova Antlaşması'nda ise TBMM'yi tanıyan ilk Avrupa devleti Rusya'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ben Atamer, Hızlı Ders Öğren videolarını dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dinlemeye devam edin. Çok önemli bilgiler gelecek. Görüşmek üzere.